Fıstıkım fıstıkım, aferin benim fıstıkım. Arkadaşlar herkese merhaba. Şimdi geldik buraya. Koyunlarımız burada otluyor. Köpeklerimizden Aşil orada, Kanas burada, Fıstığım burada, Zeynan burada. Sen niye meliyorsun? He? Sen niye geride kaldın? Bu da arkadaşlar bizim en bıcırık şeyimiz, kuzumuz. Yani en son doğan ama bu kuzu da böyle bir sanki gelişim şeyi var yani. Biraz böyle sonradan toparlar gerçi o arkadaşlar. Şu anda otluyor, şey yapıyor. Sonradan mutlaka toparlayacaktır. Veli abiyle beraber oturuyor. Veli abi köyün malını otarıyor. Hem de dağda arkadaşlar beraber yalnız kalmıyorlar. Sohbet, muhabbet ediyorlar. Bakın mal burada. Tam saat şu anda. Mal arkadaşlar tam bu, yani sabah saatlerinde çıkar. Tam böyle 11. Bu saatler 10.30, 11, 11.30 saatlerinde yatar arkadaşlar. Bak ben de mal otardım. Tam bu saatlerde böyle yatar arkadaşlar mal. Normalde bir de şöyle bir durum vardır. Mesela ben mal otarmaya giderdim. Benim de çobanlık şeyim var. Yani ben çobanlık çok yaptım. O kadar aşırı değil ama yaptım yani arkadaşlar. Yani bir çobanlığım var benim. Malı götürürdüm sabah. Köyden çıkardım. Babam derdi ki malı otar. Saat 10-11 gibi derdi ilk zamanlarım ama. Derdi ki mal yatar. Ya diyorum ki baba nereden biliyorum mal yatıyor. Neyse arkadaşlar ilk gittim böyle. Baktım malı otarıyorum falan, ilk tecrübelerim daha böyle. Malı otarıyorum, baktım malın biri yattı. Tabii ben diyorum ki Allah Allah, bu hayvanı yediği mi dokundu, ne oldu buna? Sonra bir peşinden onun yanına geldi, bir tanesi yattı. Bir tane orada yatmaya başladı. Bir tane burada yatmaya başladı. Ha dedim. Babam bana böyle böyle demişti. Neyse malı götürdüm, otardım. Mal dedi, mal yatınca çık köye gel derdi. Şimdi burada öyle bir olay var. Götürürler malı maşallah bu arada. Götürürler malı yatır. Ben öyle yapıyordum. Mal yatar arkadaşlar. Mesela otarırsın böyle güzel saat 10'a 11'e kadar otarırsın. Mal 10, 11, 11'de böyle yatar. Böyle yattın basarsın köye gidersin. Akşam geri gelirsin. Malı gene buralarda olur. Ya şuraya çıkar arkadaşlar. Mal fazla yayılmaz. Ya da gelirsin burada bulamazsın. Şuraya çıkarsın, oradadır büyük ihtimal. Ya da şuradadır. Yani buralardadır. Malı tekrar toplarsın. Bir saat daha beklersin başında. Alırsın köye götürürsün. Mal çobanlığı bu anlamda iyi. Davar çobanlığı zor arkadaşlar. Çünkü davar da yerinde durmayan bir hayvan. Sürekli gezmelisin, sürekli peşinde yürümelisin. Yani koyun çobanlığı biraz daha zor. Aynı değil mi? Mal tam bu saatlerde yatar. Tam bu saatlerde yatar. Şimdi senin 20-25 tane olsa sen dönersin köye ama bu köyün malı olduğu için bırakmıyorsun değil mi?
Akşama kadar bekliyorsun.
Aynen öyle.
Ne kadar kaldı çobanlık bitmesine?
12 gün.
12 gün. Hay maşallah. Veli abi senin azmine hayranım ya.
12 gün.
Bu bilgiyi de verelim arkadaşlarımıza. Ne kadar anlaşma yapıldı?
Şey olarak mal başı.
Bahardan güze kadar.
Mal başı 5 lira.
Mal başı 5 lira. Öyle diyelim, evet. Mal başı 5 lira. Var mı 100 tane?
80 tane var.
80 tane var. Vallahi helal olsun abi sana. Zaten sen kendi malını otarıyorsun.
He, kendi malımı.
Çok yoruyor mu seni?
Yok mal bir şey.
Yok, bu malın içinde böyle çok arsız mal var mı?
Yok arsız mal yok mal.
He, sakin temiz mal ha. Burada erkek var mı? Bir iki tane vardır.
Vardı birkaç tane sattım, bir tane iki tane kaldı.
Ya bu kadar mala iki tane tosun az değil mi?
Vardı 4-5 tane de sattılar.
He, avundular mı şeyler?
Evet tamam.
He, avundular. Ne zaman satıldı? Daha yeni herhalde.
10-15-20 gün oluyor herhalde.
He, iyi mal avunduysa iyi. Tosunlar iyi miydi?
İyiydiler canım.
Kimin onlar?
Bir tane benim vardı.
Senin güzel bir tosunun vardı ha.
Evet, benim kaliteliydi benimki. İki tane daha Alisan'ın vardı. İki tane Zeynal'ın vardı.
Peki abi şimdi bu zamanlarda avunuyor. Tam olarak ne zaman doğumlar oluyor?
Ya işte şeyde başlıyoruz. Şubat'ta, Mart'ta.
Şubat'ta, Mart'ta doğumlar var.
Evet.
9 ay değil mi süre?
Evet, 9.
9 ay süresi. Güzel güzel. Gerçekten bu biz bilmiyorum bu sene biraz daha davara devam etmek istiyoruz arkadaşlar. Bir şey yapmayı 2 sene yapıp belki o zaman ineğe geçeriz. Belli olmaz, davarda devam ederiz. Senin koyunlar, sen onları bakıma devam edeceksin galiba. Götüreceğim mi, ne yapacaksın?
Nerede bakacağız ya?
Yani satmayı düşünmüyor musun?
Yok.
Hadi ya. Ama 18 taneler. Yormuyor mu seni abi o ya? Bir yandan davara bakıyorsun, bir yandan mala bakıyorsun.
Yok, satın bari güzüm malı satacağım hep.
Ne yapacaksın?
Niyetim davara dönecek.
Hadi canım. Biz mala geçelim diyoruz, sen davara gidiyorsun. Ciddi misin abi? Neye çalışacaksın? Kuzuya mı, peynire mi? Yani
Daha peynir sağım mağım yapmayacağım.
sağım yapmayacaksın.
Yok.
Bizim gibi.
Aynı.
Ama çok kaybın olur ya.
Yok hiç zararlı yok.
Olmaz olur mu abi ya?
Peynir oğlum peynirin parasını çıkarır. O zahmete değil.
Ciddi misin? Ya o zaman biz annem diyor ki biz bu sene zarar ettik diyor. Zarar etmedik aslında. Bizim kuzularımız çok güzel oldu ya.
Ya kuzu peynir kaç lira peynir? 160 lira. Kuzu bir kilo et alsa
Bilmiyorum onun hesabı nasıl, şu an 430 lira.
bir kilo et 400 lira.
Hesabı nasıl yapılır?
380 liraya kuzu şu an kesiliyor ama.
Peki şöyle gel gidelim abi. Ben sana bir fikir vereyim. Sen madem sağmayacaksın. Şey yapsana abi. Erkek kuzu topla. Güze kadar. Güzünle götür, senin yerin var, bir besi yap. Sezonluk erkek, yani erkek kuzu hani davarı zaten sağmayacaksın. Sen bu hayvanları zaten otaracaksın. Öyle değil mi?
Öyle.
Erkek kuzu daha mantıklı değil mi?
Mesela
Kuzu
diyelim
kazanırsan, alırsan ya peşin, şimdi peşinde pek vermiyor. Millete veresiye çevirmişler.
sesin gelmeyebilir, evet.
Veresiye çevirmişler. Veresiye, alırsan veresiye satın adam yükünü koyuyor. Ya kazanacaksın ama kendi üretimi yapıyorsun ya.
Ya onu bilmem ama şöyle bir olay var.
O daha amaçlı.
Şimdi mesela böyle daha sütten yeni kesilmiş 2-3 aylık kuzuları mesela Nisan'da alsan 3 liraya 4 liraya toplasan, yani her birinden
Öyle vermezler canım.
7-8 lira kar etsen, atıyorum 400 tane yapsan, bulamaz mısın? Toplayamaz mısın?
Ya kendi şeyinde yetiştirsen daha iyi. Şimdi ben koyuna dönsem 150 koyun etsem yeter bana.
Evet. Tabii sen
Senede iki sene koyunu koçu ayırmam geçsin doğursun. Besle besle sat doğursun.
peki kaç tane şey yapmayı düşünüyorsun?
Besle besle.
Kaç tane koyun yapmayı düşünüyorsun?
150-200 tane oldu mu yeter.
Ha, 200 tane.
Yani fazlaya gel.
He, anladım. Artık kendimi de yormayayım diyorsun.
He.
Davara gideceksin, geleceksin. O zaman şöyle yapalım abi. Biz bir dahaki seneye bizim davarda katalım sana.
Seneye olmaz mal güzün ya güzün ya baharın malı para ederse minekler satacak komple. Öyle dönüyor.
Koyun ne zaman alacaksın?
İşte inekler satarsam koyunu alacağım. Yoksa he.
Ya önümüzdeki sene almayı düşünüyorsun. Anladım.
Yani güzün almam.
Ha, önümüzdeki sene güzün.
Yani koyun almam, alırsam dişi kuzu alacağım ki kendim yetiştireceğim.
He, anladım. Direkt kendin yetiştireceksin. Ha, güzel, mantıklı. Oo, adam bak kamyonu yıkıyor. Kamyonetini yıkıyor. Bu iyiymiş ya. Aa, dur dur dur. Dur oğlum, ben şimdi onlar gitsin. Ben de gideceğim, <laughs> araba yıkayacağım.
Aha.
Orada neye basıyorlar? Nasıl çalıştırıyorlar?
Burada düğmesi var.
Hatta dur yıkayayım ya. Tavana ezmesin. Tavan ezer o ya.
Yok ya.
Ezer ezer. Çok şeyli geliyor. Tavana şey yapabilir. Aa bak bir aa ben şey buldum ya. Köyde araba yıkama yeri buldum. <laughs> Ben geleyim burada.
Orada.
Ay maşallah arkadaşlar. Bundan sonra ben arabayı burada yıkıyorum. <laughs> Şu olaya bakın ya. Çok şeye gidiyor su. Bir durdurdum, tavana baktım. Tavanda bir şey yok ama var ya, arabayı hakikaten güzel yıkıyor. Bunu geleceğim burada köpükleyeceğim, fırçalayacağım. Basacaksın 2 dakika çalıştıracaksın, çıkacaksın. Bir saattir çalıştırmaya çalışıyoruz, çalıştıramıyoruz bir türlü. Neyse sonra yukarıda bir uğraştık, baktık bir cikle mikle bir şeyler var. Burada ne yapılıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Buraya tankerler geliyor, su dolduruyor. İşte bu yol çalışmalarında yolu suluyorlar toz olmasın diye. Bazen kamyon geliyor. Mesela az önce kamyon geliyor, yıkıyor kamyonu. Bazen şey geliyor.
Parça yapıyorlar, suyu alırlar.
Aa, tavana. Tavanda yok ya bir şey.
Bana öyle geliyor. Geçen de zip sıçradı arkadaşlar. Arap makinenin yanından geçiyordum. Bu tarafa sıçrattı. Buralara kadar da verdi. Ondan sonra bu yeni mi oldu ya? Aa, yeni oldu bak. Neyse bu iş sıkıntı, bunu fazla yapmamak lazım. Öyle mi? Çünkü tavan önemli arkadaşlar.
Ne öyle ki?
Zift sıçradı. Bunu nasıl yapacağım? Nasıl yapacağım? Mazotla yapıyorum. Araba da gömüldü daha, inşallah çıkar. Mazotla siliyorum. Zor çıkıyor. Sonra aklıma bir fikir geldi. Kettle'da sıcak su kaynattım. Sıcak suyu böyle bir döktüm. Bunu bu zit ya. Veli abi. Sıcak suyu döktüm. Böyle bir bu yumuşadı. Peşine de böyle bir mazot döktüm. Siliyorum, hemen çıkıyor. Bu tavanla bayağı uğraşmam lazım. Şuraları bayağı bir silmem lazım. Parça parça siliyorum arkadaşlar. Neyse biz arabamızı çıkaralım, burada gömülmeyelim. Kayış gibi oldu arkadaşlar. Tavana hasar verme olasılığını düşündüm. Tavana hasar vermiyor. Ezme, büzme bir şey yok. Bundan sonra aslında şey yapılabilir. Diyelim araba çok çamur oldu, pislik oldu. Böyle bir şey oldu. Hemen gelip burada 2 dakikada bir üzerine bir su tutup çıkıp gidebilirsiniz. Fıstık. Arkadaşlar bu dönem değil ama bir dahaki dönem fıstıkla azapı eşleyeceğim. Bakın şöyle söyleyeyim. Fıstık arkadaşlar güzel bir dişi. Hani biz bazen böyle diyoruz ya. Şöyle bir tutar mısın Veli abi? Bazen diyoruz ya böyle kısa fıstık, kısa kısa kalın bir dişi arkadaşlar. Ve en önemlisi iki tarafta baba azapın soyu. Yani öz, araya karışıklık girmeden öz yavrular. Bu yavrulardan baba azap damarını yürütebiliriz. Ama bu dönem dediğim gibi yavrularımı azaltmam lazım. Biraz dikkatli ilerlemem lazım. Ondan sonra zaten daha iyi olacaktır. Fıstık. Davarcı fıstık. Davarcı fıstık. Bunlar hep davarı gören. Senin köpeğin gelmiyor herhalde.
Bugün ben malı gelmedim ya peşine vurdum geldim evde kaldım.
O nasıl abi? Saf mı böyle, uyanık mı? Bir işe yarar mı?
Dayanık ya.
İyi enik ama. Ben onun şeyini gördüm. Onun nenesi Azap'ın annesi biliyorsun. Biliyor musun? O senin eniğin babasının annesi bizim Azap'ın annesi. Güzel enik. O daha kaç aylık?
İşte bağır alırken ufaktı da.
Vallahi o enik benim tahminim 80'i mekseni geçer. Ama şey dikkat et, köyde boğmasınlar. O karabaşlar marabaşlar hepsi birden dalıyorlar. Çünkü ben
Ben gel malı vurdum geldim ya ama gelmedi.
birkaç kere benim dikkatimi çekti. Enik şey yapıyor. Biraz böyle salakana olmaya başlamış. Yani onu biraz çift tut ya da Erzincan'a götürdüğü zaman bağla ki abi. O
Ahırın içine bağlayacağım. Bağın içine bağlayacağım.
enik iyi olacak öyle görünüyor.
Senin bir tane vardı ya o. Hatırlıyor musun biz ta ilk geldiğimiz zamanlar, o zamanlar YouTube çekmiyoruz arkadaşlar. Senin bir tane siyah bir kurda benzeyen bir köpeğin vardı. O ne fenaydı ya.
Çok güzel.
Azapla da bu o zamanlar Azapla daha 2 yaşlarındaydı. 1,5 yaşta. 1 mi ya? 1 yaşlarındaydı. Azapla boğuşuyorlardı Azapla. Yaşlıydı ama o ne biçim mala gidiyordu abi ya.
Birisi malın içine girse bırakmazdım.
Sen hatta şurada bir mikrofon takayım. Hatta malı bırakıyordun, köye geliyordun, o malın başında bekliyordun.
Yani malın başında beklerdi.
Çok
O hem mala giderdi hem davara giderdi.
vay be, çok ahlaklı bir köpek.
Yani birisi yabancı mal davarın içine, malın içine girse bırakmaz hayatta.
Yani sen onunla beraber giderdin.
Evet.
Mal yatardı, sen köye inerdin, o seninle gelmezdi değil mi? O malın başında beklerdi.
Gelmezdi, o malı bırakıp gelmezdi. İşte malı sahipsiz vurdu. İşte bok idiler, baktım. Davar çobanlar geldi orada mal, köpeği bok idi. Acıdım. Şavaklının birine verdim.
Ama abi o köpek de çok şey yapıyordu, köpeklere gidiyordu.
Ya ciğerli de ama bok idiler.
Boğuşkan da.
Tek de hayvan.
Tek de boğuyorlar.
Evet.
Hani enteresan. Veli abi, düşünsenize arkadaşlar, köpekle beraber gidiyorsunuz. Mal yatıyor, siz dönüyorsunuz, o köpek size gelmiyor. Orada bekliyor.
Yo, o çok süperdi.
Ama sana o güvence veriyor, biliyor musun abi?
O ne danaları yolladım, danalarla beraber gidiyordu.
Hiç burada malın içine kurt girildiği vakası oldu mu ya?
Hiç.
Mala kolay kolay gelmez.
Valla bağırın bir sefer gördük.
Malın içine girdi mi öyle, yoksa geziyor muydu?
Yo, ben dikkat baktım, mal içine geldim, mala baktı, çıktı gitti yani. Ben uzakta takip ettim, baktım bir şey yapmadılar.
Ama yiyorlar da. Danayı manayı yiyorlar.
Tek düşürse yerler tabii ama işte iki tanediler. Bir türlü dalmadılar yani. Ben hiç seslenmedim o arada.
Arkadaşlar onlar daha evet.
Dedim hele bakayım ne diyecekler. Baktım hiç bir şey yapmadı, çıktı gittiler.
Onlar daha kolay lokmalara. Mesela koyunlara. Ya o ne kuvvet var o kurtta.
Yürü.
Arkadaşlar ya koyunu boğazından tutuyor ya. Bayağı koyunu böyle alıyor götürüyor ya. Kafayı böyle dikiyor değil mi Veli abi? Koyunu kapıyor ya mesela, kafayı böyle dikiyor.
O boynuna tutuyor, kuyrukla vuruyor koyuna. Ali götürüyor beraber.
Nasıl kuyruğuyla vuruyor?
Kendi kuyruğuna koyuna vuruyor arkada.
Allah Allah. Vay be.
Zaten koyun da korkuda kaçıyor, o peşinden beraber gidiyor.
He, o da o kaçarken o da onu götürüyor.
He.
Yönlendiriyor, yönlendiriyor, götürüyor. Ama şu anda arkadaşlar güz vakti. Geçen videoda da söylemiştim. Artık kurtların azıyorlar artık, tamam mı? Böyle yani vahşileşiyorlar iyice. Hani mesela kurtlar dikkat edin köpekleri zincirden alıp götürdüğü zaman veya köpeklere saldırdığı zamanlar dikkat edin hep kar yağışlı zamanlar. Yani kar, kış zamanı. Onun dışında saldırmam. Kışın aç kalsınlar, insan yerler yani arkadaşlar.
Mesela diyelim kışın Allah korusun ya. Allah göstermesin. Değil mi abi? Benim arabam burada bir arıza yaptı.
Tabii parça.
Dedim ki ben hadi yürüyeyim köye. 3 tane benim karşıma çıksa var ya.
İki tane de çıksa parçalarlar.
2 tane de beni şey yaparlar. Parçalarlar arkadaşlar. Yani o kafaya taksın sana elinden hiçbir şey gelmez.
Kışın yerler. Şimdi bir şey olmaz da kışın affetmezler yani.
Yok. Ya böyle biri oradan dolanır, ona şey yaparsın. Biri arka bacağına saldırır, ona dönersin. Biri oradan seni yatırırlar abi. Baya. Allah göstermesin.
Zaten kar oldu mu şeydi o sene kar sepiyor.
Yaşanmıştır yani böyle şeyler de. Evet. Arabayı da yıkadık, çalıştırdık.
Çavuş armut var mıydı? Armut var mıydı? E daha niye beni çağırıyorsun kardeş?
Gel de var diyorum ya.
Döndüre misin?
Aşil!
Allah da sen olsun. Oo.
Bizim burada şey vardır. Değnek meleği vardır.
Oğlum boğulluk. Var mı depeyim?
Ne o? Hangi? O söğüt değil mi o elindeki? O ne abi? Armut şey mi?
Solkun solkun.
Hmm.
O kafalarımızı.
Hele bir tane bana ver. Bu ne şimdi bu? Ha, bu bizim buraların armudu arkadaşlar.
Boğulursan ha. Kal.
Ördek de var da şey de.
Ha, baba dikkatli yiyin, yanınızda su olmaz. Arkadaşlar şey yapıyor böyle biraz şey bilenler bilir. Boğazınıza takılıyor ama bir yandan da aşırı şey lezzetli.
Hadi görüşürüz. Kendine iyi bak. Allah'a emanet ol baba.
Görüşmek üzere. Lan Aşil be. Eşek sıpası seni be. Aşil. <laughs> Arkadaşlar herkese hayırlı günler. İyi günler. <laughs> Bugün arabayı bir farklı bir şekilde yıkadık. Biraz da uğraştık. Nasıl yapacağız, nasıl edeceğiz. Ellerim benim hep şey oldu. Yağ oldu. Mazotla sildim. Biz <laughs> bayağı Veli abiyle orada şey yaptık. Bayağı böyle bayağı kilitlendik yani. Bunu çalıştıracağız. <laughs> Yani böyle bir takıldık. Veli abi diyor ki adamlar diyor bunu çevir diyor tam giderken. Keşke sorsaydık, şöyle yapsaydık, böyle yapsaydık. Abi diyorum şurası mı acaba? Allah Allah acaba <laughs> bozuldu mu? Mazot mu yok bir şey mi falan derken. Aa bu ne acaba dedik, dur bakalım derken <laughs> çalıştırdık. Herkese hayırlı günler arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Buralar gördüğünüz gibi çok güzel. Doğası, yeri, yurdu. Bak orada inekler yatıyor. Veli abi mesela davarla beraber gidiyorlar bu ama. Çünkü ineklerde sıkıntı yok. Orada davarı bırakamazsınız arkadaşlar. Arkanızı dönün 20 dakika sonra gelin davar ta çıkmış ta bilmem nereye, hiç bulamazsınız bile. Haydi Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.